Abi 18 sene gittim ben Rus topraklarına.
Titrenler tam.
Senin orada çoluk çocuk vardır.
Yok kesin var.
Tamam, kaydettim Aşkın Usta'yı.
<laughs> Geçsin abi, istediği yere salabilir.
Bayramın 3. günü gelmezsen Aşkın Usta'nın YouTube kanalına atarız sana.
Atım abi.
Metin Usta'nın çocukları.
Metin'in Rusya'dan çocuğu varmış.
Metin Usta'yı bulun.
Çocukları varmış değil.
Kameraya mı alıyorsun şimdi?
Alsın abi.
Ya. <laughs>
Ben hanımımdan saklamıyordum ki. Vallahi bak. Fotoğrafım bile var karıyla.
Helal olsun.
Ya.
Getirdim gösterdim ha dedim. Bu kadınla kalıyorum dedim.
İşte gerçek bir erkek.
Allah Allah. Ben titreliyim lan. Ben Melendiziyim, ben şey miyim? Müslüman çocuğu muyum?
Hayırdır öyle ello cello değil ha, esnaf da.
Benim sözüm buradan öte babama bile minnet.
Helal olsun dayı oğlum.
Baban sağ olaydı görürdüm bu lafını senin.
Çok dayak yedim.
Ulan sağ olsun sana bir ton toprak abi.
Ee. <laughs>
Bari usta babamdan yediğim dayak var ya yol olur, yol.
Ha işte.
Niğde'ye iki üç kere yol olur.
Ya.
Samanı doldur gel oğlum dedi. O zaman hayvan çok. Saman bas gel dedi samanlıktan dedi. Ben de sigarayı yaktım. Samanın tozundan dur.
Sana ya.
Samanın tozundan belli olmaz sigara değil. Gece ikinci geliverdi. Samanda da şöyle diviren, demir diviren dayalı.
Ses mi var elinde?
Ondan gaz yok ya. Çinleniyor, saman çıkmıyor ya. Abi divireni belinin ortasına bir koydu üstüne aldım.
Ha.
Döverdi. Babam babayı yırttı. Kemer evi bilir. Kemer evi babam tek çatardı.
Eskiden ustalar tiryakiymiş.
Abi babam istemem. Baba yiğidiydi ve öyle kucağına taşı aldı mı omzuna koydu ya. Taş duvar ustasıydı baba.
Lan taş bizim oraların taşı da ağır ya.
He, günlü taş.
Sen kaç ülkede çalıştın?
Hı?
Kaç ülkede çalıştın?
Kim? Nerede?
Kaç ülkede çalıştın diyorum.
Ben Rusya'da mı? Rusya'da, Türkmenistan'da, Azerbaycan'da, Çeçenistan'da, Erim'de, Kazakistan'da, Yakutistan'da, Azerbaycan'da.
Azerbaycan'a iki kere söyledim. <laughs> Ülke ülke çoğaltma abi. <laughs>
Ya, çok ülkeye gittim ya. Gerçek. Lakin